Merhaba arkadaşlar, bugün çiftçilik oyunu oynayacağız. Çiftçilik oyunu ağzıma takılmış, kafa topu oynayacağız. Kafa topu 2. Videonun başına ben kafa topu yazmayacağım ama şuradan görevimizi yaptık. Şöyle karakterlerimize girelim. 3 ne var diyorsun ya? Şuradan hediyemizi alalım. 30 dakika sınırsız biletimiz var. Tamam. Hadi karakter. Tamam. Bu var. Bu var. <clears throat> Bu en kötüsü. Hadi şimdi maça girelim. Hayır, ben bunu oynayacağım. Bana ne? Bana ne? Uy, uy. Her maç 90 saniye sürdüğü için arkadaşlar biraz saçma bir video olacak. Yani her maç 1 dakika sürdüğü için. Yo, ne 1 dakikası? 1 dakikadan daha fazla. Kafam karışmış. 100 saniye sanıyorum 1 dakikayı. Aa! Al lan. Ne oldu lan? Bir de bu şutu da yaptım. Hiçbir şey yaramadı. Evet, çok güzel. Ona işe yaradı bu buz. <clears throat> Ve yeah. Bu neydi? Zıplamak mıydı? Evet, zıplamaymış. Oo, güzel engelledim. Şu an neredeyse maçın bitmesine <clears throat> Bu karakteri sevdim ha. Hayır, hayır, hayır. Kaybedeceğiz. Farm Blade'i atmış sonunda ya. Güzel. Ha? Farm Blade'i video dışında oynayacağım arkadaşlar. Oynayacağım diyorum, izleyeceğim. Kafana vururum ha. <clears throat> Yes. Ben mi gol atıyorum sonra o gol atıyor ya. Çok saçma. O güzel engelleme yaptım. Yine güzel engelleme yaptım. Zıplarken of, neden ya kafa topu bu kadar imkansız bir oyun?
Kazanmam gerekiyor bu maçı. Yes. Hadi bir gol yemeyin bari. Ama ben atmadım ki golü. Yani yemedim ki golü. Abi lütfen gol yemeyeyim. Ama gerçekten bir o gol atıyor, bir ben gol atıyorum vallahi hile. Hayır. Son saniyede golü attı. Son saniyede attı. Abi nasıl? Son saniyede attı golü. Oyna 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 oyna. Son saniyede gol attı. Ya. Baştan hemen direkt özel güçlerimi kullanmıyorum. Ama iyi yapıyorsun ya. Bir saniyeliğine hadi şimdi de yen. <clears throat> Arkadaşlar bir de Taxi Planet'in devamı gelecek. 2 bölüm çekebildim. Yapamazsın. <clears throat> Ama ne olacak ki, onun şeyi de aynı. Neydi adı? Unuttum. Of, yönetmeni miydi neydi? Şu maçı kazansam yeter. Sinirlendim. Oo, golü son dakikada attım. Hileci çocuk. Çocuk. Bocuk. Oo, güzel engelledim ha. Hadi. Oo, yine. Yine bir Emir Hasan'dan mükemmel bir şut. Artık kazanamazsın ya. Uğraşma abicim. Bir de buz vereyim. <clears throat> Bir de üstüne kendi kalesine gol at. Ben de bir önceki maç hep böyle yaptım da. Karşı takım. <clears throat> İşin... Hadi. Bu maç bitsin, video da bitecek. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben bitirişimi yapayım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Size çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Dıt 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 dıt.